Binsem mi binmesem mi? Arka tarafta şey bıraktım. Ama orası da bu tarafa gidiyordu. Oyun ne selam. Aleyküm selam. Resident Evil 8 aşağıda yazıyor. Geri dönebiliyor muyum? Bakayım bir oradaki açık araziye. Sanırım burada başka bir şey yok. Selam da değil, selam. Ha, değirmen oraya mı gelmişiz? Bunu da kır al. Devam et. Burada bir şey var mı? Ya, tek anahtarını madendeki kulübeye bırak. Hans öldü, artık balık tutamayız. Demek istediğim hepimiz onun ölmesinin kaza olmadığını biliyoruz. Ve bir balık tarafından yendi. <laughs> Kesin şimdi biz de balıkla savaşacağız. Ama ben hazırım. Aman başım selamet, bir kere de düz dik bir halim. Aman başım selamet. Şarkı mıydı, değil miydi? Bir sorgulamadım değil. Heh, al sana balık.
What was that?
Şey, alabalık. Boğa deviren dedim, silah o. Kurt yaratık gibi bir şey.
Bir dakika, güçlü silah dediğin hangisi? İki mermiden öldürüyor. Güçlü silahla 10 defa vurdum. O iki atıyor. Ben güçlü silahla vurunca öldürebiliyor muymuşum? Güçlü silah dediğin hangisi bir de? Balık nereye gitti? Ha, şuradan yol varmış. Geldiğim yol değil değil mi? Hayır. Sanırım anladım. Bu taraftan bir yol var.
What the hell? Research post or something? What the fuck are they doing here? Get off of me! Stay the fuck down!
Ethan!
4 tane gözü var. Bu ne oğlum? Nereye görüyorsun?
I'm surprised you made it this far. It'd be a shame if something happened to you now.
Sure, Chris. Why not? You killed Mia. Now do me and finish the job.
Hey, Cap. I'm getting some serious motion readings out here. We should move on.
What kind of readings? What's moving?
Unknown, but my guess is we've been here too long and Miranda knows it.
Hey, did you say Miranda? How are you involved?
Leave it alone, Ethan. You are out of your depth. What about the sample analysis?
It's definitely related to the mold.
You stay out of our business, Ethan.
What business?
God, watch out!
Oğlum git yerle niye? Ben başrolüm. Ben bir mola vereyim birazdan. Nerede kaydedeceğimizi bilmiyorum ama kaydedince
Stay back! I don't have time for this.
çok konuşun diyecek. <laughs> Başrol olmam fark etmiyor.
Miranda sent you to slow me down? You're pathetic.
What are you talking about?
Lan git öteye kus.
The fuck is wrong with you?
Açım zaten, midem bulanacak şimdi. Buraya niye vuruyor ki? Kırabilir mi acaba?
Break!
Kırabiliyormuş. Evet, PC'den oynuyorum.
What am I supposed to do?
Arka tarafta şey kaldı. Kapısı açılmaya yer.
He said the exit's underwater. If I can drain the water. <sighs> Shit, there's no power.
Olsa şaşırdım zaten. Baraj talimatı. Şiddetli yağmur balıkçılık alanlarına zarar verebilir. Fazla suyun aşağıdaki talimatlara göre boşaltılması önerilir. Kolu kullanarak yer değirmenini döndürün. Çaprazlama turuncular var. Bakayım arkada bir şey yazıyor mu? Güzel. Kağıt nasıl bıraksan öyle kalıyor. Çapraz turuncular. Sol alt sarı. Tamam, siyah. Ha, sen buraya da mı geldin?
Welcome, Ethan. I've procured some new items for you, Mr.
Sen kaçacaksın, savaşacağın zamanlar gelecek.
Winters.
İnşallah. Elbet bir gün.
Looking forward to testing it out.
Yalandan yer alayım bari. Her şeyi de satayım bir dakika.
Sat gitsin, boş ver ya. Malzemeler hariç bir dakika. Ganimet ganimet ganimet. Hatta seni de satayım. Zaten silahını kullanmıyorum ki. Mayın boru bombası, bomba atar, pompalı tüfek, roket tabancası.
No longer need this?
<laughs> Başvurma fark etmiyor.
I'm skilled at all sorts of weapons modifications and will do them for a small fee.
Ölmeyeceğim. Bir şey soracağım. Bunda şey yazıyordu. Kolay üretim yazıyordu. Bir işe yarıyor muymuş? Sınırsız şey, ignore GP equipment. Bas bakayım.
On.
En fazla oyundan atar.